Herkese merhaba arkadaşlar. Medya Tilkisi YouTube kanalı Sağlık Tilkisi programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Olivia. Siz değerli takipçilerimiz için hazırladığımız bu videomuzda Covid on dokuzun yeni varyantı olan Eris'ten bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep birlikte videomuzu izleyelim.
Eris varyantı nedir? Eris varyantı, SARS-CoV iki virüsünün COVID on dokuz olarak da bilinen farklı bir mutasyonudur. Eris varyantı, ilk olarak Aralık iki bin yirmide Güney Afrika'da tespit edilmiştir. Bu varyant, özellikle virüsün spike proteininde önemli bir mutasyon içermektedir. Eris varyantı, diğer SARS-CoV iki varyantlarından farklı özelliklere sahip olabilir. Bazı çalışmalara göre, Eris varyantı daha bulaşıcı olabilir ve bağışıklık tepkilerine karşı daha dirençli olabilir. Ancak bu konuda daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Eris varyantı ile ilgili olarak, dünya genelinde birçok araştırma ve çalışma yapılmaktadır. Bilim insanları, bu varyantın yayılma hızını, hastalık şiddetini ve aşıların etkinliğini değerlendirmek için çeşitli çalışmalar yürütmektedir. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklama ile on beş Eylül iki bin yirmi üç tarihiyle yapılan açıklama ile Eris varyantı Türkiye'de de görüldü. Eris varyantının özellikleri. Eris varyantı, SARS-CoV iki virüsünün spike proteinindeki mutasyonlarla karakterize edilen bir varyanttır. Özellikle N beş yüz bir Y, E dört yüz seksen dört K ve K dört yüz on yedi N mutasyonları bu varyantta sıkça gözlemlenmektedir. Bu mutasyonlar, spike proteinin bağışıklık tepkilerine karşı direncini artırabilir ve daha kolay bulaşmasına neden olabilir. Yayılma hızı ve etkileri. Eris varyantının yayılma hızı diğer varyantlara kıyasla daha yüksek olabilir. Bazı çalışmalar, Eris varyantının daha bulaşıcı olduğunu ve hızla yayıldığını göstermektedir. Ayrıca bu varyantın hastalık şiddeti konusunda da etkili olabileceği düşünülmektedir. Ancak bu konuda daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Eris varyantının belirtileri: Boğaz ağrısı, öksürük, burun tıkanıklığı veya akıntısı, baş ağrısı, nefes darlığı, tat ve koku kaybı, hapşırma, halsizlik ve yorgunluk, kas ve vücut ağrıları, iştah kaybı, ishal. Aşı etkinliği. Eris varyantı, aşılar üzerinde bazı etkiler gösterebilir. Bazı çalışmalar, Eris varyantının spike proteinindeki mutasyonlar nedeniyle aşılara karşı bağışıklık tepkisinde azalma olduğunu göstermektedir.
Ancak aşıların hala Eris varyantına karşı koruma sağlamada etkili olduğu ve ciddi hastalık ve ölüm riskini azaltabileceği düşünülmektedir. Aşı üreticileri, Eris varyantına karşı aşıların etkinliğini artırmak için çalışmalar yapmaktadır. Eris varyantı, Covid on dokuz salgınında yeni bir tehdit oluşturan bir varyanttır. Yayılma hızı, hastalık şiddeti ve aşı etkinliği konularında daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Bu nedenle sağlık otoritelerinin ve bilim insanlarının Eris varyantı ile ilgili gelişmeleri yakından takip etmek ve topluma doğru bilgi sağlamak önemlidir.
Evet sevgili Medya Tilkisi takipçileri ve aboneleri, Covid on dokuzun yeni varyantı olan Eris'i sizler için derledik ve analiz ettik. Bu tarz videolar için kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp ve videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok memnun olacağız. Bir sonraki Sağlık Tilkisi videomuzda görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.